Abim merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkürler.
İki laflayalım mı abi senden?
Buyur.
Abim hayat nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Ramazan nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Çok güzel gidiyor.
Aha.
Var mı bir sıkıntı?
Yok.
Yok. Emekli misin abim?
Emekliyim.
Emeklisin. Ne alıyorsun abi? 10 bin mi? Üstü mü?
11.
He?
11'in üzeri.
11'in biraz üzeri alıyorsun.
Ha.
10 binin biraz üzeri alıyorsun. Nasıl geçim durumları abi?
İyi, gayet normal.
İyi. Ki ev kira mı abi?
Yok.
Kira değil. Ondan.
Değil.
Çoluk çocuk var mı?
Var, hepsi de yetişkin.
Yetişti mi onlar? Yanında olan kalmadı mı?
Yok.
O zaman sana ev kira değilse bu para sana yeter.
Tabii yeter. Yeterli.
Peki şimdi evin kira olmuş olsa ne yapardın?
Ne yapabilirim?
He?
Çalışacağız mecburen.
He? Ya tabii ki mecburen çalışacağız da yani evin kira olsaydı o maaş size yeter miydi?
Çalışacağız. Tabii, evet. Tabii ki yetersiz olurdu ama mecburen çalışacaksın.
Yetersiz olurdu. Mecburen çalışacağız tabii ki, tabii ki.
Tabii, evet. Çalıştığın zamanların ne oluyor? Yeterli olur.
Çalışırsan.
Tabii.
İyi tamam da belli bir abi 35-40 yıl çalışmışsın yani belli bir yaşa gelmişsin yani diyorsun ki artık bu yaştan sonra da biraz elense yapayım demez mi insan ya? He?
Gayet burada gayet normal.
He?
Gayet normal.
Ne gibi?
41, 41, 45 yaşında emekli oluyorsun. Ona ne diyeceğiz?
İşte niye yaptırıyorlar bu siyasiler bugün 41-42 yaşında niye emekli ediyorlar bu insanları?
Öyle oluyor işte.
Halkı düşündükleri için mi yapıyorlar yani?
Yok.
Çok düşünüyorlar yani erkenden emekli edelim bunlar hayatlarını yaşasınlar mı diyorlar yani.
Evet. Ama bilemiyorum.
He?
Bilemiyorum.
Bu mudur sebebi yani? Mesela siz kaç yaşında emekli oldunuz?
Ya işte 48.
48 yaş. Siz de genç olmuşsunuz yani.
Evet. Tabii.
Mesela Avrupa'da ileri memleketlerde bu kadar genç yaşta emeklilik gerçekten yok.
Evet. 65 tabii ki.
Yok.
Tabii ki. Evet.
Gerçekten yok.
Yok.
Ben biliyorum. Yok.
Yok. Ne yapacağız?
He?
Şükür edeceğiz. Başka bir şey yok. Şükür.
Şükür edeceğiz.
Tabii.
Kime? Kime şükür edeceğiz abi?
Cenab-ı Allah'a şükür edeceğiz. Ne yapacağız?
Cenab-ı Allah'a şükür edeceğiz. Eyvallah. Peki ekonomik bir sıkıntılar var ise oradaki şikayetleri kime dile getireceğiz abi?
Vallahi istediğin kadar uğraş yani.
Niye?
Sıkıntı var. Her tarafta var.
Tamam da halk olarak, vatandaş olarak.
Ama her tarafta var.
Hayır hayır. Nerede her tarafta mesela?
Tek burada değil ki. Avrupa'da da var.
Avrupa var.
Benim Almanya'da dayım var.
He. Dayın var Almanya'da.
Evet. Gayet.
Ne diyor dayın size?
Orada da öyle.
He? Ne diyor dayı?
Orada da sıkıntı.
Dayı ne diyor?
Orada da sıkıntı var diyor.
Sıkıntılı mı diyor?
Evet tabii ki. Yani sıkıntısız olmayan bir yer yok ki.
Tamam da kendi sıkıntı mı yaşıyormuş orada?
Ya eskiye nazaran diyor, sıkıntılı diyor.
Eskiye nazaran düşüş olduğu zaten bir gerçek de.
Evet.
Bütün dünyada o bir gerçek de.
Evet.
İşte yani burayla kıyasladığımız zaman şimdi burada da kötüyüz falan. Sen dedin ya şimdi biraz önce. Mesela burada kötüyse bütün dünya kötü dedin ya. Acaba oranları hakkında bir fikrin var mı abim?
Yok o kadar da bir fikrim yok.
He. Mesela niye %5, %3, %4, %7 enflasyon oranları, savaş olan ülkede %13, %15, %20, bizde niye %70 enflasyon?
Onu eskilere soracağım.
Eskilere. He, kime?
Tabii CHP'ye soracağım.
Kime? CHP.
Evet.
CHP abi benim bildiğim
Son 20 yılda böyle oldu.
Tabii ki.
1900,
Son 20 yılda böyle oldu enflasyon.
Ne?
benim bildiğim
Enflasyon son 20 yılda böyle oldu.
Yapmayın gözünü seveyim ya.
abi sen bana bakar mısın?
Ben 70 yaşındayım. Ben 70 yaşındayım.
Abi ya böyle gel, oradan şey yapma.
Sırf benim dönemimde %20. Sırf benim dönemimde %20 yükseldi enflasyon.
Şimdi he.
Sırf benim gördüğümü
Bak kardeşim.
Tamam girelim.
söylüyorum.
Bak kardeşim.
Şimdi abim söyle bakalım.
Bak kardeşim. Markete gir. Giyim mağazalarına gir. Bu ekonomiye göre tıklım tıklım. Herkes normal harcıyor. Cebindeki telefon ne?
iPhone SE. Benim bu telefon yani bu olsun zaten. Benim kullanabileceğim en kötü telefon bu.
Olsun. Daha ne olacak?
Ben
Ya
Şimdi
benim kullanabileceğim.
oturmamış bize ha. Otursa dediğiniz olacak yani.
Şimdi bu telefonun ne kadar olduğunu, benim telefonum ne olduğunu sorgulamayalım. Bu telefon ne kadar bunu sorgulayalım.
O sorgula.
Benim bunu almaya gücüm var mı bunu sorgulayalım. Alım gücümüz var mı bunu sorgulayalım.
Demek ki alıyorsun ki
Alıyorum ama 2 yılda ödüyorum bunun borcunu. Öğrenciyim. Cebimdeki parayı sorgula.
o zamanlar daha beterdi.
Şimdi kameralara
yani insanların cebinde telefon olması ekonominin iyi olduğu anlamına gelir mi yani?
Ya kusura bak.
Mesela şu an tahmin ediyorum Afrika'daki kabileler bile artık dumanla haberleşmeyi bıraktılar.
Şu an bak ben 70 yaşındayım, tamam mı? Benim zamanımda doğru yani bir araba yoktu.
Hı.
Şahin, ne bileyim Renault. Şu, herkesin altında bir iki tane araba var.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben de sana söylüyorum gençler, bak ben de söylüyorum, Ümraniye'de oturuyorum ben. Çocukluğumda biz araba görmek için otobüs durağına giderdik. Belediye otobüsünün içinde koşardık. Başka bir araba yoktu bizim mahallemizde. Şimdi görüyor musunuz ne kadar gelişmişiz yani. Değil mi?
Tabii ki gelişti.
Doğru söylüyorsun yani.
Tabii ki gelişti.
Doğru, ben de katılıyorum abiye yani.
Ama sıkıntı var mı? Var. Sıkıntı var.
Ne kadar sıkıntı var abi?
Bayağı sıkıntı var.
Bayağı yani, biraz değil yani, bayağı var.
Evet. Tabii ki.
İşte bunun abi, bunun sebepleri ne abi?
Aa, bunu söyleyeceksin. Ne?
Sebepleri ne işte abi? Bu sebep mesela abi faiz %50 oldu.
Evet.
Dolar 33 oldu. Euro 36 oldu. Sterlin 50'ye dayandı.
Evet, doğru.
Bunların sebepleri neye bağlıyorsun abi?
Ya,
Nedir bunun sebebi?
sıkıntı işte.
Sıkıntı abi ama abi
Allah, ekonominin bir şeyi.
Bundan 20 yıl önceki CHP'nin bununla alakası ne?
sıkıntı etken. He?
Ne? Bundan 20 yıl önceki CHP'nin bununla alakası ne?
Bak kardeşim.
33'ten 36'ya yükseldi lan dün gece oldu.
CHP'yi de gördüm. Ben CHP'yi de gördüm.
Kaç yaşındasın abi?
70 yaşındayım.
70 yaşındasın.
Ben CHP'yi de gördüm.
Yani
Ben yani şunu söyleyeyim. Ne?
50 yılından beri iktidar değil abi.
Bakın kardeşim. Ben Ecevit 74'te ilk, bir dakika, bir dakika, tamam bir dakika.
İşte Erbakan'la beraberdi abi 74'te.
Ha, 74'te iktidara geldiğinde ben Ecevit'e verdim. Tamam mı?
Ama CHP'nin de durumunu biliyorum yani.
Ama dayıcım biz CHP'yi savunmuyoruz ki burada.
Belediye başkanlarını falan.
Biz sana CHP'yi savunmuyoruz. Biz şu anki durumun kötülüğünden bahsediyoruz. O zaman ben zaten yaşamamışım.
Zaten o zaman iyiydi diyen yok abim.
O zaman iyiydi diyen yok.
Peki kardeşim ben de sana bir şey söyleyeceğim.
He.
Tabii.
Bak bas bas bağırıyor. Şu kadar maaş ver diyor. Bu kadar maaş ver diyor. Nasıl verecek? Hadi bana göster.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Ben İstanbul'da öğrenciyim. Ben öğrenciyim.
Evet.
İstanbul'da hiçbir rahatsızlığım yok benim öğrencilik olarak.
Evet.
Ulaşımım olsun, başka bir şey olsun. Benim hiçbir genel bir problem var. Bunun farkındayız hepimiz.
Tamam doğrudur.
Biz bundan önce 20 yıl iyi demiyoruz zaten.
Tamam doğrudur.
Zaten iyi demiyoruz, savunmuyoruz biz bunun iyiliğini savunmuyoruz. Ama şu an çok kötü durum. Onun da farkındayız yani.
Tamam doğrudur, bir şey diyemem ben ona.
Bunu savunulacak bir tarafı yok.
Tamam doğrudur. Doğrudur, bir şey yapamazsın ki.
Bundan önce ne yapalım?
Ne yapabiliriz? Söyle.
Değiştirebiliriz.
Nasıl değiştireceğiz?
Biz değiştireceğiz bunu.
Nasıl değiştireceğiz ya?
Yani yıllardır kötüye giden bu ülkeyi biz değiştireceğiz. Seçimlerimizle, kararlarımızla biz değiştireceğiz.
Allah Allah. Ya demek ki nasıl değiştirecek?
Halk oy veriyor bu insanlara. Halk oy veriyor. Halk seçiyor bu insanları.
Tamam halk oy veriyorsa yani veriyor zaten. 20 seneden beri aynı adama veriyor.
Vermemesi. Tamam değişmesi gerekmiyor mu?
Ne yapacaksın? O tamam da yani niye değişecek? Değişmek durumu olsa ha bir değişme durumu olsa demek ki
Fikir olarak söylüyor. Fikir olarak söylüyor.
Siz istemez misiniz değişmesini?
Bu diyor ben değişmesini isterim diyor.
ne?
Sen de istemeyebilirsin.
Yok ben şimdilik istemem.
Tamam,
İstemiyorsunuz.
Yok.
varsayalım ki sizin eviniz varmış, kiradasınız.
Memnunsunuz o zaman.
Hayır hayır ben kirayı falan şey yapmıyorum birader. Ben kirayı söylemiyorum.
Ama siz burada siz bencillik yapıyorsunuz ama biraz.
Başka hususlarda. Hayır yok.
Öyle.
Başka hususlarda.
Peki teşekkür ederim abim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Evet.
İyi yayınlar, teşekkür ederiz.
Abim gel. Gel abi.
Hep bu dayıları hep internetten görüyordum. İlk defa canlısına şahit geldim.
Gel bir de seni canlı canlı dinleyelim abi. Niye?
Sağ ol.
Sıkıntı mı olur?
Abi, ağzım bozuk benim, sağ ol.
Yani boz abi, bana boz ağzını abi. He?
Sana değil de ben.
Sen boz arada ben kırpayım o zaman, olmaz mı? He? Allah Allah. Abi o zaman biz iyi bir şey hak etmiyoruz. Derdimizi dile getirmezsek. Ben yönetici olsam konuşmayan bir millete hak vermem ben abi.
Cebimdeki telefona da veriyor.
Niye vereceğim abi? Ben sefamı sürerim abi. Kim? Yabancı değil değil mi? Türkçe mi?
İranlıyız.
Türkçe mi konuşacaksınız?
Evet.
Türkçe mi? Buyurun.
Ne söyleyeyim?
Buyurun. Türkiye nasıl Türkiye?
Türkiye yani bakınca güzel bir yer.
Evet, bakınca güzel bir yer. Siz gezmeye mi geldiniz buraya?
Evet yani. Evet, bayram bizde Novruz bayramı.
Devam.
20 gün falan.
Nevruz bayramınız mübarek olsun bu arada. Kutlu olsun.
Çok sağ olun.
Hepimizin yani.
Çok sağ olun.
Kürtlerin, Türklerin, Arapların, Azerilerin.
Evet, 20 gün falan biz tatiliz.
Evet. Tamam.
Tatili burada geçirmeye geldik.
Evet.
Çok güzel, ben İstanbul'u çok sevdim.
İran'da durumlar nasıl? İran'dan bahset bize.
İran'da pek iyi değil bence.
Mutlu değil misiniz orada?
Yani benim yaşıtlarım mutlu değil.
Mutlu değil.
Bu kadar imkanat yok.
Hı.
Kadınlar bu kadar rahat değiller.
Daha mı baskı altında?
Baskı altında uzun giymemiz lazım. Başımız örtülü olması lazım. Din seçimi rahat değil. Hepimiz Müslüman olmamız lazım. Bu şart. Başka dinler olmaması lazım. Yani kadınlar çok zorluk çekiyor. Bu yüzden ben çok rahatsız oluyorum. Başka da bir şey <laughs> diyecek yok.
Demiyorum.
Başka da bir şey demiyorum.
Peki sana hayatta başarılar diliyorum.
Sağ olun, iyi günler.
Ve sana orada daha mutlu bir hayat sunsunlar inşallah senin gelecekte ülke yöneticilerin.
İnşallah.
Artık bir kısım sistemler mi değişir ne olur onu bilemem yani.
İnşallah. Çok sağ olun, iyi günler.
Tamam peki teşekkür ediyorum. Konuşalım mı efendim? Gel abim gel. Kapşonlu abi gel. Oradan konuşuyordun gel böyle. Gel. Merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Abim hayat nasıl gidiyor?
Çok şükür.
İyi. Çalışan mısın?
Çalışan.
Yani işveren değilsin.
Yok, özel bir sektörde çalışıyorum.
Özel bir sektörde asgari ücret üstü alıyorsun.
Evet.
Bayağı üstü mü, bir tık üstü mü?
Ya bir tık üstü, baya değil.
Bir tık üstü. Ev kira mı efendim?
Kira.
Kira. Çoluk çocuk var mı?
Yok, ben bekarım.
Bekarsın.
Evet.
Ha, o zaman senin pek problemin yoktur bekar. Ama şu var. Evlilik planların var mı?
Yapamazsın ki.
Var mı?
Varsa bile yapamazsın ki.
Ya evlenmek ister misin diyeyim o zaman.
E tabii yani ama imkan olsa istersin ama yapamazsın ki bu şartlarda.
Evlenmek istiyorsun ama plan yapamıyorsun.
Tabii bu şartlarda yapamazsın. Tabii.
Neden? Ekonomik olarak.
Tabii canım. Yani 5 seneyle şu an 34.
Kaç yaşındasın abi? 34 yaşındasın ve evlenememe durumundasın.
<laughs> Maalesef öyle.
Şimdi belediyeler yardım vereceklermiş, 50 bin 100 bin bir şeyler bahsediyorlar.
Yok be onlar hikaye abi.
He? Yeterli mi sizce?
Yok be hikaye abi onlar ya.
He? Hadi diyelim aldın 50 bin 100 bin aldın.
O seçim öncesi konuşuyorlar.
Yani ondan sonra hayatını nasıl idame etti?
Ne yapacaksın? Nasıl yapacaksın?
Evin şeyse, evin röportaj vermek zorundasın abla, kadraja girdin ya şimdi mecbursun röportaj vermeye, gel buraya.
Yok.
<laughs> He?
Ya yapamazsın daha doğrusu abi zor. Yani bu ülkede çok.
Güvenemiyor musun kendine?
Ya güvenmekten değil abi şartlar çok zor. Evleneceğin insana bakman lazım değil mi?
Tabii ki.
E bakamazsın. Bakamadığın zaman ne olacak? Ya
Hani derler ya o zaman çalışan biriyle işte iki maaş kurtarır falan.
ya maalesef çok kötüye götürdüler ya. Bunlar berbat ettiler ülke. Düzelmez yani.
Ne olur abi, bir hafta sonra seçim var. Seçimlerden sonra ne olur peki? 4 yıl seçim yok abi.
Vallahi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer seçimleri bunlar kaybederse, kazanırlarsa da ülkenin ağzına sıçacaklar. Çok affedersin.
Öyle de böyle de kurtarmıyor mu diyorsun?
Aynen. Yok kurtarmıyor.
Kazansalar da kaybetseler de.
Ya şunu dikkat et.
Ne diyorsun abi ya?
Her seçim yaklaştığında insanları ekonomiyle ve terörle tehdit ediyor.
Peki hangi şartlarda erken seçime halk zorlar hükümeti?
Yani seçim neticelerine göre söylüyorum.
Bu ülkede olmaz. Bu ülkede olmaz. Ya devrim olması lazım.
Mesela diyelim ki bayağı bir seçim yenilgisi yaşatsa bir yerel seçimlerde bu sefer muhalefet erken seçime zorlamaz mı?
Yok. Karşısında yok maalesef.
Zorlamaz mı?
Yok. Karşısında muhalefet yok ki. Zor.
Muhalefet yok diyorsun.
Yok.
Sen de aynı öyle diyorsun.
Ya çünkü karşısında muhalefet olsa bu giderdi.
Birçok vatandaşımız da böyle düşünüyor.
Bu 2015'te gidiyordu.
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 Evet.
Bak hepimiz biliyoruz.
Gitmişti. Gitmişti.
Bak sen de bu ülkenin vatandaşısın, ben de, değil mi? Hiç kendine sordun mu? Ya abi bu ülkede darbe oldu ya. Kim cumhurbaşkanı olacaktı? Bunu hiç sormuyorlar insanlar kendine. Niye sormuyorsunuz? Değil mi? Sokağa çıktınız, öldünüz.
Planı mı nerede bu diyorsun şeyin?
Tabii.
Darbenin planı.
Nerede yani? Kim yaptı bunu?
Plan yok.
Plan yok değil mi?
Plan yok.
2015'te git. Benim şahsi.
Baş da yok, kıç da yok.
Hiçbir şey yok. Ya benim şahsi fikrimi sorursan şeydi.
Eyvallah.
Planlıydı.
Evet. Peki abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Allah yardımcın olsun.